Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber C S G O Rekabetçi Günlükleri dördü çekiyoruz. <sighs> Hello team. İnşallah arkadaşlar yenilmeyiz. Artık yenile yenile bir arada bak hala gümüş bir değil mi arkadaşlar? İ- Çıkmıyor. ikiye çıkmıyor. iki oldu, bir oldu, iki oldu, bir oldu. Sokacağım ben böyle önüne arkadaşlar cidden. Hani burada küfür etmek istemiyorum. Kaç eldir yani? Böyle takım daha demin altı iki öndeyiz düşünün Mirage'de. Adamlar sekiz sekize berabere çevirdiler. Hani leş team ya, ben takım sonuncusuydum, takım birincisi olmaya başladım. Takım üçüncüsü oldum sonradan. Yani leş team, o kadar ki leş team. Yani ne bu kadar leş bir şey görmedim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi altı ikiden ya? Delireceğim vallahi arkadaşlar, delireceğim. Lan bu adam daha demin var ya, ısınmadan hiç alamadım ha. Arkaya bu hiç alamayız. Ha şimdi hafif makine alacağız değil mi? Sizin sayenizde kardeşim. Adamlar gelecek bize otoyla, biz böyle U S B C ile M P beş alacağız. Adam gelecek M dört A bir ile kafama atacak mermiyi. Bu sefer daha gelecek herhalde bu herifler de. Çok iyi oynamıyor. Şu Poma iyi oynadı cidden. Adam ısınmada herhalde beni aldı. Delireceğim. Arkadaşlar bu arada videonun ve böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ama biz yine avcı olacağız değil mi? En çok tavuk öldüren diye. Ya da silah arkadaşlar, silah ustası falan olacağız. En çok farklı silah adam öldüren falan. Lan bizim adammış, korktum başkası diye. Lan oğlum o kadar hasar yemeyi nasıl başardın ya? Ben buradan gideceğim de. Bizimkiler gitsin oradan. Ağızlarına alsınlar mermiyi. Biz buradan dolanacağız. Of ye öyle Deagle'ı of. O ne lan, neyle sıktı adam bize? Oğlum S G'si var ya. Can az ki benim. Baba H P almam lazım. Lan oğlum ya. Kaybetmeyek ya. İlla bizim S S oynayacak ha, ne istiyorsunuz? Herif abi ha para beklemiş lan bu arada. Ay, helal lan. Bu ama zırh almadı herhalde ya. Yani A W P alınca arkadaşlar çok zırh, zırh'a gerek kalmıyor yani yakın mesafede vurabiliyorsanız gerekiyor da. Benim gibi <laughs> ama normalde çok zırh gerekmez uzak mesafe olduğu için silah.
Hadi bakalım. Biz S S G'mizi çektik. Aha bomba geldi bir. Hop bir. Hayret adamlara go away, go away. Bomba atıp dönmüşler herifler. Balkon diyor. Koş diyor. Kam diyor. Aha A K. Güzel. Tamam aldık biz silahımızı. Anam A K attık. Please give me, give me A K.
Yo.
Give me A K. Give me A K. Mimi. Thanks man. Thanks.
Thank you.
Adam attı lan A W P'yi. Çak diye. Helal olsun lan. <laughs> Give me A K dedik adama. Adam A W P tak attı. Kral ya. Lan oğlum flash attı. Abo. İşte taktik bu. Şuraya geçiyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Adamlar geliyor tak bir tak iki tak iki üç vuruyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Bu kadar basit. Bekliyorsun tamam mı? Bak bak bak. Bak bir. Kesiyorsun tamam mı? Bak gelmiyor mu? Bir şarjör değiştiriyorsun. Gidiyorsun A'ya. Bizim adam A'da diyorsun. Yardım A'ya diyorsun. Bak Poma. En tilt olduğum adamlara, en iyi oynayanlara da hatta. Oyunda şu an en iyisi. En tilt olduğum eşek heriflerden bir tanesi. Çık kanka vur onu. Yok mu aga? Nerede lan bu it? Lan ne olacak? Zaten video, geçen videoda telif yedik. Bu şarkılar telifli.
Please go away.
Oyun içinde kullanınca telif yiyoruz arkadaşlar.
Please.
İnşallah yemez arkadaşlar. Atacağım videoyu. Yani olmazsa keserim. <laughs> Telif yemeye korkuyorum arkadaşlar. Şimdi telif yemekten istemiyorum. Pomaya çıktım. Bir rahatladım. Hmm, stay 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 stay. Aa, inşaat değil ki. Bura nere? Stay museum mu diyek? Stay. Okay, stay stay. Yani tamam arkadaşlar böyle tak. Bir tane tak, iki tane arkadaşlar gördünüz mü? iki yüz kırmızı. Oha lan o ne lan saatte iki yüz kırk metre.
B B B O N A A A A.
Okay okay. Or adam A B diyor ana. C mi var abi sonra? Arkadaşlar bu arada bu oyunlara cidden aradan geliyor. Adamlar Go C falan diyorlar billuruna. Laşak geçiyorlar yani. Denk gelebilirsiniz. Hiç şaşırmayın yani onu söyleyeyim.
Lan oğlum. Calm down man, calm down. Ay! Gösterelim mi? beş saniye miydi? on saniye miydi? Okay okay. I'm looking. Ama bir de buradan karo adama doğum durumu attık ya H S'yi. H S mi attık bu ama? Arkadaşlar bu vuruş hatırına bir like bir şey için arkadaşlar. Bir abone alırım. Yorumlarda fikrinizi belirtiniz arkadaşlar. E, beş abone dediğim gibi Zula Pass çekilişi var. Short dışındaki on videonun altına yorum. E, beş abonede arkadaşlar söylediğim videonun altına katılıyorum yazmak. Yani diyeceğim ki orada şu videonun altına katılıyorum yazın, yazın yazıyorum diyeceğim. Yazın diyeceğim. Siz yazacaksınız tabii. Ondan da videoları izleyin. bir. Bak bizim kendi adamı olmuş adamı.
A A A, friend.
Bir de okey bir. Lan bir lan look lan look. Bir, bir look be. Bir açı ver be gülüm. It is right, it is right. Ben biliyorum bak right. Aa voley.
Please help.
Böyle pomaya da tak tak diye arkadaşlar iki elle çakarız. Bir no scope bir A W P ile. Arkadaşlar bu arada A W P bu arada çok O P silah yani. Oraya pusuyorsunuz arkadaşlar. Tak adam geliyor buraya yani. Beleş taktik tabii. Beleş taktik de kolay iş. Ama ya, yapamamız yapıyoruz arkadaşlar bu sporu. <laughs> Adamlar da para yok bizde on iki bin dokuz yüz. Şey çok kötü arkadaşlar. Diğer tarafa geçince para sıfırlanıyor ya. Ama normal olan da bu arkadaşlar. Yani eşitlensin diye. Belki adamlar diğer tarafta yönü çevirebilirler. O açıdan mesela iyi. Burada bu yok tabi. Ne silahın varsa ona ne kardeşim. Paran varsa at bas artı yedi oyna. Eskiden her şey Z P'li tabi. Yani Zula altına yedi. Aga siz bakın öyle o zaman A gidiyorum. Ben gideyim A'ya gider yardım. Bu kırılmıyor değil mi? Yok. Şuradan bir dakika. Dörtgen mi? Oğlum korkutuyorsun. Vallahi adam korkutuyor.
Let's go.
La go ey go ey. Dararararam ram dara darararam. Lan full takım A W P mi oynuyoruz cidden? Yok bir tane A K var. M dört A bir A K A W P A W P A W P. Uf. Lan A W P bak, birincisi şu, ikincisi benim, üçüncüsü de şu. Bu da A W P aldı. İyi yok var A K'li, bu da A W P mid, mid bastı. Bizim takım sekiz puan en kötüsü. Karşı takım üçüncüsüne eşit neredeyse. Ben de işte oyunda üçüncüyüm. Kötü değil, fena değil. Sen git kanka. Yok.
What? What? What the fuck?
Ben bak sen ölecek tamam mı orada? Ben gelecek takım vuracak orada bizim. Oğlum adamlar. Bak flash atmış, biri kör etmiş, diğeri vurmuş. Yok ölürse yok orada taşır ya, ben gidiyorum A'ya. Yok yok helal olsun yok. Yok B indirdi, biz gidelim bir A'ya yardıma. Miss Potter biz üçüncü olduk lan, nasıl ne iş bu? Adam vuramıyoruz, adam görmüyoruz ya.
Ha voley. Bir. Bir yerden dönüyor arkadaşlar. Durun. Ha voley ne ya? Arkadaşlar arkadaş ortamında kala kala. Yani böyle kelimeler öğrenebiliyorsunuz malumunuz. Garip garip kelimeler türetilebiliyor. Bu arada arkadaşlar üç güne bir video atmaya çalışacağım yani garanti demiyorum ama üç güne bir video atacağım. Haftada bir garanti, üçte üç güne bir video elimden gelince atmaya çalışacağım. Yani biliyorsunuz ben de okula gidiyorum. Sınavlar ya da başka şeylerden dolayı. Bir de yazın arkadaşlar, yani herkesin hedefleri olur, benim hedeflerim var daha doğrusu, herkesin olmaz da. Ondan dolayı hedeflerden dolayı arkadaşlar onlarla da uğraşacağım, bununla da uğraşacağım. Siz yeter ki abone olun arkadaşlar. üç güne bir videoda garantileriz. <laughs> Sıkıntı yok yani. Elimden geldiğince dediğim, dediğim gibi üç güne bir neredeyse garanti gibi. Onu da atmaya çalışacağım. üç güne bir video çıkarsa tabi. Çıkmayabilir de arkadaşlar. Delirtiyor insanlar adamı. Olabiliyor böyle şeylerde. Başta dedim biz herhalde biz maçı yenildik. Sonra bir baktım adamlar bizim açıldılar, oynuyorlar bayağı. Dedim güzel o zaman. Bizim arka var var. Abo. Ne diyor bu adam? Burası short falan mı oluyor? Tamam o orada bizim buranı. Güzel. Biz kötü öldük ya orada. Ama var. Mid'de herhalde. Apers apers. Bu herif çok şey oluyor ya, gri. Belli de apers olsa ses verdi adam da koşarak. Biri pet ismini koyar, biri kendini koyar. Türk var mı Türk Türk? Şu dayı Türk herhalde bir konuşsa. Profilden belli kişileri Türk oldu arkadaşlar. O dayının sakallarından. Gri bir de gri kalp filan. Türk Türk Türk. Neyse ya şimdi adam anlamadı herhalde bir Türk var mı diye. Bugün de arkadaşlar gene sonra oynuyoruz Onur abiyle. Adam birine adama info verene kadar ben adamı buldum zaten. Çok hızlı konuştuğum için arkadaşlar. Siz de büyük ihtimalle anlamıyorsunuz çoğu dediğim şeyi. Arkadaşlar da anlamıyor dediğim çoğu şey yani. Yüz yüze de anlayanlar var tabi altı ay takıldıktan sonra ama abo. Telefonda anlamak için bir, bir yıl gerekiyor herhalde arkadaşlar en az. Bu reis nereye gitti la? Of. Lan ne sıkıyorum mermi dayı. Yeğenim korkuttun be. Gidelim şöyle bir bakalım. Başka bir bakış açısıyla gel. Okey okey. Lap bizim evde bomba var. Plant. Şimdi bu ayımız. Okey okey okey.
I am planting the bomb. Ee, gelmiyor abi olsun. Biz A K'yle devam ki. Okey bir bomba attılar bize. Takım sonuncusu olduk yuh ya bize. Ama işte takım sonuncusuyum. Karşı takımda iyi ikiye giriyorum ama bizim takım ikincisi de karşı takım da ilk ikiye giriyor.
Let's go team!
Aynı şey değil ama yani bilgisayardan ama karşı takım kötü oynuyor. Bizim takımda da herkes aynı yere yığılmış. Aynı puanlar, yakın puanlar, şu ateşe yandık ya. Göz göre göre bir de. Nova mı? Ah be aga. Şu site'da bir adam var mıdır diye kontrol. Gerek yok. Plant hemen. Arkadaşlar girdiğiniz gibi direkt plant'e gidin. Çünkü burada süre hızlı geçiyor. Yani kırk saniye, kırk beş saniye değil. Burada da kırk saniye herhalde ama yani altta süre yazmıyor. Ya sayın. Mesela şimdi otuz beş saniye falan kaldı. Ben saymadım tabii de. otuz saniye falan. Nereden geliyor bu adamlar ya? Adam gelmiş lan B yolu. Bizim herif geliyor diye demeyiz arkadaşlar. Bu, bu kadar olsun. Arkadaşlar bir dakika. Bu şeye bakayım. Gümüş iki olduk mu? Hemen bakalım gümüş iki olduk mu? Ödül verdi mi? Ödül yok. Bir dakika. Yine görüşürüz arkadaşlar. Olsun. İyi iyi aynı galibiyet var ama bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.